Maskelerimiz programına hoş geldiniz. Ben Salih. Bugünkü konumuz kültür ve sanat. Konuğumuz oyuncu Betül Karacan. Betül'cüm hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Biraz kendinden bahseder misin bize? Betül Karacan kimdir?
Hı hı. Betül Karacan kimdir? Betül Karacan 27 yaşında Almanya'da doğdum. Bonn'da doğdum.
Evet.
Burada tamamen Almanya'da doğdum, büyüdüm. Çocukluğum, gençliğim hep burada geçti. O yüzden
Ama Türkiye'de de herhalde hiç bağını koparmadın değil mi?
hiç koparmadım.
Sürekli.
Koparmam da. <laughs> O yüzden hiç kopmadı, kopmayacak da.
<laughs>
İnşallah.
Betül peki oyunculuğa nasıl başlamaya karar verdin ve küçüklükten gelen bir ilgi miydi? Bize bunu anlatır mısın? Nasıl gelişti sende oyunculuğa karar verme aşaması?
Ya benim hikayem şöyle başladı aslında. Hayalim gerçekten küçüklüğümden beri oyuncu olmaktı.
Hı hı.
Fakat böyle hep bir hayaldi benim için ama hiçbir zaman o hayal yani sönmedi şimdi. Hep bir heyecan, hep bir coşku vardı. O yüzden bir de küçük bir şehirde, daha doğrusu küçük bir köyde yaşadığım için hep bana uzak gelirdi. Hep böyle dizilerden görürdüm işte. Ne bileyim o zamanlar işte İnci İnci Yaseminceler, işte Çılgın Bedişler, Cennet Mahallesi o zamanlar öyleydi. Ve hep
Yani Avrupa'da yaşamana rağmen Türk dizilerinden hiç kopmadın anladığım kadarıyla.
hayır, hiç çok çok izledim.
Hep izledin. Hı hı.
Çok diziler, filmler çok izledim o zamanlarda. Hala da izliyorum, çok da seviyorum. O yüzden hani hep orada bir kendimi gördüm. Taklitler vardı, yapardım ailede. Ve kamerayla da zaten hani iç dıştım yani çok severdim. Yani kamerayla böyle dolaşırdım ailede. İşte herkesi bir çekerdim. O yüzden her zaman hayalimdi. Hiçbir zaman ama vazgeçmedim. 17-18 yaşımda ekonomi okumaya başladıktan sonra şey yaptım. Dedim yok yani benlik değil. Hani ben tiyatro yapacağım. Sonra araştırmalara girdik işte ailemle. Ne yapabiliriz, nasıl olur, şey olur. Sonra burayı keşfettim. Net Akademi'yi keşfettim.
Tam da bu noktada bu merak seni herhalde yolunu Net Akademi ile kesiştirdi.
Aynen.
Net Akademi Tiyatro ve Oyunculuk Okulu'na Köln'de ne zaman tanıştın?
<laughs>
Ve Net Akademi'deki sürecin sana neler kattı?
Nasıl tanıştım? 2019 yılında tanıştım. Çok da güzel oldu. <laughs> Bir kere hiçbir şey bilmiyordum. Yani işte ne bileyim diksiyonla alakalı falan dediğim gibi burada okuduğum büyüdüğüm için yani ben de sadece işte Ege şivesi vardı.
Hı hı.
Hani Uşaklı olduğum için hani o tatlı şive vardı hep.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Ama buraya geldikten sonra her şeyi öğrenmeye başladım. İşte beden dili olsun, diksiyon olsun. Çok kıymetli hocalarımla çok güzel dersler aldım. O yüzden kendimi çok şanslı ve Çok kıymetli buluyorum bunu. Hani çok kıymetli isimlerle çalıştık. Başta Net Akademi hocalarımızla, Deniz Hocam, Nur Hocam, siz Hocam, Salih Hocam.
Teşekkür ederim.
Ve tabii ki de yani kıymetli, yani hayalimin üstünde aslında. Hani çok kıymetli hocalarla eğitim aldım. Gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Başta Zafer Hoca olmak üzere Zafer Ergin, Selçuk Yöntem, Ülkü Duru, Zerrin Tekindor, Hilal Saral, Türkan Kılıç, Şebnem Bozoklu, Erkan Avcı. Hepsi o kadar kıymetli ki gerçekten onlardan ders almak, eğitim almak 2019'dan bu yana baktığım zaman çok kıymetli yani.
Gerçekten çok şanslıymışsınız ve güzel bir süreç geçirmişsin.
Evet, çok şanslıyım. Güzel bir kadro.
Bu süreç sana neler kattı Betül? Yani Net Akademi ile tanışmadan önceki Betül'le bugünkü Betül arasında ne farklar var? Sen bunları kendinde neler farklılıklar sayabilirsin bize? Buradaki geçirdiğin sürede yaşadığın oyunlar ve oyunculuklar hakkında konuşacağız. Ama ilk sorum sana neler kattı?
Bana neler kattı? Bana çok güzel şeyler kattı. Bir kere kendimin güzel geliştirdiğimi fark ettim. Hani o farkındalık aslında. Yani bir de bu yolculuk, yani oyunculuk çok güzel bir şey. Çok renkli bir dünya. İnsan kendini de bu yolculukta fark etmeye başlıyor. Ben de bu süreçte büyüyorum ve kendimi yani geliştiriyorum. O yüzden hani bana çok şeyler kattı. Ve tabii ki de oynadığım oyunlar yani o kadar renkli ki çok güzeldi ya.
Evet. Bunlardan biraz bahseder misin? Hangi oyunları oynadın ve hangi karakterleri canlandırdın?
İlk oynadığım karakteri çok iyi hatırlıyorum, hiç unutmam. Keşan Ali Destanı'ndan Zila karakterini oynamıştım.
Çok da başarılıydın.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim hocam. Zila benim için ilk olduğu için onun yeri bambaşka tabii ki.
Gımıldan, gımıldan, gımıldanıver. Ah şöyle nazlım da gımıldanıver. Gımıldan, gımıldan, gımıldanıver. Ah şöyle nazlım da gımıldanıver. Ne deviriyordum efendicağızıma? Heh, söyleyivereyim. Beni bu eve evladı maneviyatlık alıverdiler. Bir çocuğu bir de şamamaya gezdiriveriyorum. İşim o kadar. Şamama? Şamama evi köpeğe. Ah! Ah! Ay, burada medeniyet varmış be. Ay.
Eskiden ayaklarımı aydan aya yıkayıveriyordum. Hem de çorabımı çıkarıvermeden. Oldu olacak ikisi birden yıkanıversin diye. Şimdi...
Çok güzel karakterler canlandırdım. Başta olmak üzere Dinçer Sümer'in Eski Fotoğraflar oyunundan Sevtap karakteri.
Evet.
O çok kıymetliydi benim için. Hamletler, Macbeth'ten Lady Macbeth'i oynamak da çok renkliydi, çok güzeldi benim için.
Evet.
Bir leke var şurada hala. Çık! Çık elimden korkunç leke! Çık diyorum sana. Bu bir. Bu iki. Tamam. Tamam. Hadi şimdi. Cehennem.
Tabii başka Vanya Dayı'dan Sonya karakteri, Martı. Bunlar tabii ki beni geliştiren oyunlar.
Çok güzel karakterler canlandırmışsın. Peki hiç komedi yaptınız mı Betül?
Komedi de yaptık. Güzel skeçler vardı.
Hı hı.
Çok güzel skeçlerde yer aldım.
Hı hı.
Komedide yaptım, dramda yaptım ama yani orada da renkli renkli karakterler canlandırmak beni tabii ki de geliştirdi yani. Yaşlısında oynadım, işte çocuğunu da oynadım. Yani çok çok keyifliydi benim için.
İzleyicilere karşı oynadım bunları.
Evet, hepsi sahnelendi ve seyirciyle birebir, hani şimdi ders almak başka ama tabii ki şimdi seyirciyle öyle buluşunca benim için çok çok heyecanlıydı.
Etkileşim almak.
İlk anımı unutamıyorum yani. O yüzden güzeldi, keyifliydi.
İzmir'de herhalde en son oynadığınız oyunlardan bir tanesi İnanna'nın Aşkı.
Hı hı.
Bayağı bir ses getirdi.
Evet.
Bununla ilgili neler düşünüyorsun? İzmir yolculuğu sana neler kattı?
İzmir yolculuğu benim için çok keyifliydi bir kere. Hani burada o kadar güzel kıymetli hocalardan eğitim alıp sonra ekipçe hadi ya İzmir'e gidiyoruz Narlıdere'ye, böyle bir heyecan, böyle bir coşku çok güzeldi benim için. Bir de yani İzmir'deki seyirciyle buluşmak, Narlıdere'de oynamak apayrı bir yani apayrı bir heyecan, apayrı bir yani çok kıymetliydi benim için. Orada da Ereşkigal karakterini oynamıştım. O da çok renkliydi. O çok güzel ses gelmişti.
Ereşkigal ile ilgili neler düşünüyorsun? Sende neler bıraktı? Nasıl izlenimler bıraktı?
Ya bir kere kötü karakterde bir şey yok. Hani karakter karakterdir ama ilk defa Ereşkigal gibi karakter canlandırdığım için çok heyecanlıydım. Çünkü farklı karakterlerde oynamayı çok seviyorum.
Nerede kim? Ah! Kimsiniz siz? Ne isterseniz veririm.
Ne istersek verecek misin?
Evet. Söyleyin. Ne istiyorsunuz?
Biz yerde yatan şu cesedi istiyoruz.
O İnanlı'nın cesedi.
Biz onu istiyoruz.
Olmaz!
Ne istersek vereceğini söylemiştin. Onu almadan gitmeyiz.
O İnanlı'nın cesedi olmaz!
Biz onu istiyoruz.
Aa, olmaz!
İnananın cesedini almadan şuradan şuraya gitmeyiz.
Aa, alın gidin o zaman!
Hep bir yenilik olsun, bir değişiklik olsun. Hep ya bunu da yapayım, bunu da yapayım. Hep öyleyim. O yüzden güzeldi yani, keyifliydi.
Betül, genç bir oyuncu olarak Köln'deki seyirci ile İzmir'de oyunda gittiğin zaman oradaki seyirci arasında ne tür farklılıklar veya benzerlikler gördün?
Şöyle hocam, bir kere tiyatro tabii ki burada da yani çok gelişmiş. Gerçekten hani buradaki gençler de çok güzel takip ediyor, izliyorlar. Ama İzmir'deki seyirci bambaşkaydı gerçekten. Hani oradaki farkı gördüm gerçekten. Hani her şeyi bu kadar detaylı dikkat etmeleri, analiz etmeleri. Bir kere bizde bir daha dikkatli bakmalarının sebebi şuydu. Diksiyonla hani diksiyonları gerçekten iyi mi?
Hı hı. Hani Köln'den geldiler.
Ha, Köln'den geldiler. Acaba diksiyonları nasıldır?
Acaba
O yüzden hani oradan güzel geri dönüşüm alınca tabii bu bizi hepimizi mutlu etti.
özgüven ve motive etti.
Özgüven, daha hani çok güzel hissettim kendimi tabii ki. O yüzden hani ilk dikkat ettiğim şey buydu. Hani gerçekten güzel diksiyonumuzla oynayabildik mi? Köln'den geldik ama bakın yani biz de genciz, biz de yeni nesil bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hani Almanya'dan geliyoruz buraya kadar. Yeter ki seyirciyle kavuşabilelim, oynayabilelim. O yüzden o güzel, keyifliydi.
Betül, İzmir'den sonra İstanbul seyircisiyle buluştunuz. Baba sahnede, çok güzel bir sahnede ve daha önce tiyatroya uyarlanmamış eseri canlandırdınız. Işıklarla gelen deha Nikola Tesla. Bu konu hakkında neler düşünüyorsun?
Ya bir kere baba sahnede oynamak <laughs> çok gurur ve onur verici. Çok keyifliydi. Karakterimin bu kadar tabii hani güzel tepki alması beni tabii ki heyecanlandırdı ve mutlu etti. Rolü karakteriyle baba sahnedeydim. Bir erkek karakteriyle.
Erkek.
Benim için tabii önce bir zorlanmalar oldu ama ben her zaman zoru severim.
Çok güzel.
<laughs> Zoru severim. Çalışa çalışa Anton Çehov'un da dediği gibi bizi çalışmak kurtarır. O yüzden çalışmak, çalışmak, çalışmak <laughs> diyorum.
İstanbul seyircisini kıyaslarsan ya da karşılaştırırsan gözlemlerin nelerdir?
Ya İzmir seyircisi ayrı bir tatlıydı. Kadıköy'de aynı şekilde. Benim için heyecanlı olan kısmı şöyleydi hocam. İkisinde de yani iki oyunda da hem İzmir'de hem de Kadıköy'de hani hocaların karşısında oynayabilmek, yani oynamak benim için daha heyecanlıydı. Yani önümde bütün hocalarımızı görmek çok kıymetliydi. İzmir Narlıdere'de de aynı şekilde. Orada da Ülkü hocamla İşler hocamı görmek çok onur vericiydi yani. Çok keyifliydi.
Çok güzel.
Hatta hocam ilk 2019'da kayıt olduğum zaman sizler bir oyun koymuştunuz, Listrata oyunu. Listrata'da şöyle ben seyirci olarak gitmiştim.
<laughs>
Ve ailemle yani orada oturup yani seyirci tarafında oturup arkadaşlar yani izleyici olarak orada olmak, tabii ki de orada kendim hayal ettim.
İzleme şansını.
Bir gün ben de inşallah burada oynayacağım. Hep hayal ettim. Hep peşinden koştum. Ve ilk şimdi hiçbir zaman hayalimden vazgeçmemişim ki baba sahne gibi bir sahnede oynayabildim yani oynadım. O yüzden çok mutluyum yani.
Çok şanslısınız gerçekten. Bu tiyatro ve skeçlerden sonra en son seni Hilal Sarar hocamızın yönettiği Leyla dizisinde gördük. Doktor Deniz karakteriyle. Çok güzel bir herhalde dizi tecrüben oldu.
Evet.
Bize bu süreci bir anlatır mısın? Neler yaşadın, neler hissettin? Oradaki sana anlatılan teorik bilgilerle yaşamış olduğun gerçek bir set tecrübesi, neler düşünüyorsun?
Hı hı. Bir kere çok heyecanlıydım. <laughs> İlk set deneyimim. Bir kere Hilal hocama, Hilal Sıral'a çok teşekkür ederim. Bana bu imkanı sunduğu için ve kendimi hani gösterme şansını bulduğum için. Ve tabii ki de sizlere, bütün Net Akademi ailesine, bütün hocalarıma.
Sağ olsun.
Çünkü ben bu eğitimi almış olmasaydım bu kadar nasıl desem yani sette belki bu kadar rahat olmuyordu. Yani o eğitim beni aslında geliştirdi. Bütün hocalardan aldığım eğitim, bütün derslerim, dinlediğim o doğaçlamalar, dersler yani onlar beni aslında geliştirdi. Ama tabii ki ilk dizim, ilk deneyimim aşırı heyecanlıydım. Herkese çok teşekkür ederim.
Peki Betül, Almanya'da yaşayan, daha doğrusu Avrupa'da yaşayan ve oyunculukla ilgilenen gençler için tavsiyelerin nelerdir?
Hı hı.
Neler yapsınlar? Onlara bu süreçlerde gözlemlediğin, onlara aktarmak istediğin mesajların nelerdir?
Bir kere hayallerinden hiç vazgeçmesinler. Yani ve çok çalışmak. Azim işi.
Hı hı.
Yani o kadar kolay yani kolay değil. Yani oyunculuk çok çok renkli bir meslek, çok güzel bir meslek. Ama çok çalışmak lazım, çok okumak lazım, çok izlemek lazım. Hocalarım da hep bize söyledikleri. Ama bence en önemlisi gerçekten hiçbir zaman o hayalinden vazgeçmemek. Hep hep çalışmak, hep çalışmak çok keyifli. Yani herkese, <laughs> isteyenlere gerçekten tavsiye ederim. <laughs> Her şeyin başı bence eğitim ya. Eğitim çok önemli bence.
Peki oyuncu adayları için özellikle Köln'deki ve Türkiye'de yaşayan insanlar hakkında neler düşünüyorsun? Onları mesela değerlendirdiğinde onların bu eğitim sürecindeki katkıları, çabaları neler düşünüyorsun?
Ya bir kere insan önce bir ya Türkiye'dekiler şöyle bazen düşünüyor. Hani işte Almanya'dan geliyor, işte diksiyonu şöyledir, böyledir. Fakat yani bir insan önce bir yargılamamak lazım. Buradaki hocaların da bütün Net Akademi ailesinin amacı da zaten bu. Almanya'da da yaşayan Türk gençlerimiz var. Hani onlar da istedikleri zaman işte çalıştıkları zaman gösterebilirler kendilerini. Kaliteli ve yani güzel bir eğitim verebilmek. Yani diksiyonundan, beden dilinden. Yani bizim işimiz zaten hani Avrupa'daki gençlerin de gerçekten bir şeyler yapabildiğini, çalışınca, güzel ve kaliteli eğitimle alınca gerçekten de yapabiliyoruz yani bunu göstermek. Ve tabii ki kadro zaten müthiş bir kadro.
Gerçekten de öyle. Sen ve arkadaşların çok güzel dizilerde de oynadınız. Çok güzel oyunlarda da başarılar sarf ettiniz. Ve hepsinin üstesinden geldiniz. Çok teşekkür ediyorum Betül sana. Sanat hayatında başarılar dileriz. Daha iyi projelerde, daha güzel projelerde seni görmeyi çok istiyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Maskelerimiz programının bu haftaki konuğu Betül Karacan'dı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz geldiği için. Bir sonraki Maskelerimiz programında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.